Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Hasta olduğunu fark edince hemen doktora gitti. Doktor gerçek anlam. Gençler dergimize yeni bir soluk getirdiler derken soluk burada normal bir soluk alıp verme değil. Dolayısıyla mecaz anlam, cevap Bursa. Bilgisayar bozulunca notlarımı telefonda yazdım. Bozulmak gerçek anlam. Apartmanın son katları çok sıcak oluyor derken sıcak burada gerçek anlam. Cevabımız B seçeneği olmalı. Kaçmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yana doğru kaymak anlamında kullanılmıştır? Çocuk odasının halısı biraz sağa kaçmış derken bir yana doğru kaymak olabilir. Denizde yüzerken kulağıma su kaçtı, olmaz. Yemeğe yetişmek için ekmeği aldığı gibi eve kaçtı, olmaz. Çorabının kaçtığını fark edip çorabını değiştirdi, çorabı yırtılmak. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalıdır. Çocuk odasının halısı biraz sağa kaçmış, yani bir yana doğru kaymış. Çare kelimesinin eş anlamlısı aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Konuyu senin yanlış anladığını herkes biliyor. Burada yok. Araçtan inerken tüm gözler onun üstündeydi. Kızının derdine çözüm yolu aradı. Yani çare aradı. Çözüm yolu. Evet, cevap Ceyhan. İnternetten alışveriş yapmak çok güvenli değil. Burada da yok. Cevabımız C seçeneği olmalı. Bu cümledeki altı çizili deyimin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? İndirimde olan kitabı alamadığına yanıp duruyordu. Yani çok üzülüyordu. Bir bakalım. Pişman olmak, hatasını kabul etmek, sıcaktan bunalmak, hatırlamamak. İndirimde olan kitabı almadığına yanıp duruyorsa o zaman pişman olmuştur değil mi? Yani çok üzülmüştür. Cevap A seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hoşgörü ifadesi vardır? Bu firmanın ürünleri çok hızlı bir şekilde satılıyor değil. Karşıdan gelen çocuğu görünce kardeşini görmüş gibi hissetti. Zamanın kıymetini en iyi yaşlılar biliyor. Yapılan kusurlu davranışı anlayışla karşıladı. Yani hoşgörülü yaklaştı. Cevap D seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük terim anlamıyla kullanılmıştır? Bahçede misafir ağırlamayı daha çok seviyordu derken bu gerçek anlam. Avrupa'nın en büyük gölünü görenlerdenim. Coğrafya ile ilgili bir terim olarak düşünülebilir ama bir dursun bakalım. En kestirme yol neresi ise oradan gidelim. Gerçek anlam. Sabah bana verdiğin kalem çok işime yaradı. Yine gerçek anlam. Avrupa'nın en büyük gölü derken göl coğrafya ile ilgili bir terimdir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde öznel bir yargı vardır? Yüzen adalar dünyanın neresinde olursa olsun hep ilgimi çekmiş ve beni etkilemiştir derken bu kişiden kişiye değişecek bir ifadedir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak.
Türkiye'deki yüzen adalardan bazıları Adıyaman'ın Çelikhan ilçesinde yer alıyor. İlçede yapılan Çat Barajı'nın 1997'de su tutmaya başlamasıyla Abdülharap Gölü baraj gölünün sahası içinde kaldı. Bazı noktalarındaki sazlık alanlar su seviyesinin yükselmesiyle parçalara bölünüp irili ufaklı adalar şeklinde yüzmeye başladı derken diğer cümlelerde herhangi bir öznel ifade yok. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu metinde THY uçağı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Bir bakalım. THY A321 tipi uçağı Gürcistan'ın Tiflis kentinden İstanbul'a getirmek üzere saat 18'de Tiflis Havalimanı'ndan havalandı. Kalkışından bir süre sonra kuş sürüsüne giren uçağın kaptan pilotu Trabzon Havalimanı Hava Trafik Kontrol Kulesi ile irtibata geçerek acil iniş için izin istedi. Havada birkaç tur atan uçak Trabzon Havalimanı'na sorunsuz bir şekilde inişini gerçekleştirdi. İnişin ardından uçaktaki yolcular dış hatlardaki bekleme salonuna alınırken teknik ekip uçaktaki arızayı gidermek için çalışmalara başladı. Şimdi niçin arızalandığını biliyoruz. Nereden havalanmış? Tiflis kentinden İstanbul'a gitmek üzere havalanmış. Acil iniş yaptığı yer Trabzon. Arızanın giderip giderilmediği. Şimdi gidermek için çalışmalar başlamış ama giderilmiş mi bilmiyoruz. Cevap D seçeneği olmalı. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek amacıyla yazılmıştır? Tabii ki insanların yaptığımız sporu kabullenmeleri zor oluyor. Oğlum başka spor yapın, ayaklarınıza kollarınıza yazık söylemlerine hemen her gün şahit oluyoruz. Öncelikle bunu bir spordan öte bir iş olarak görüyoruz. Bu yolda kararlıyız. Arkadaşlarımla birlikte çok başarılı olacağımıza inancımız tam. Size göre işle spor arasındaki fark nedir? Sporun hayatınıza bir etkisi oldu mu? Yaptığınız spora insanların bakış açısı nasıl? Evet, tam anlamıyla bu sağlıyor değil mi? Sizi örnek alanlara ne önerirsiniz? Evet, yaptığı spora insanlar kötü yorumlar yapıyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir tanım yapılmıştır? Gözlem, bir olayı, bir nesneyi ya da bir canlıyı dikkatle inceleyerek onun hakkında bilgi toplamaya çalışmaktır. Gözlem nedir sorusuna cevap veriyor mu? Evet, dolayısıyla burada bir tanım yapılmış. Gözlem yaparken duygularımızı kullanırız. Burada yok. Örneğin bir kuşu gözlemliyorsak kuşun çıkardığı sesi duymaya çalışır, nasıl göründüğünü inceler, nasıl hareket ettiğini izleriz. Buralarda tanım yapılmamış. Gözlemleyeceğimiz şeye bağlı olarak dürbün, büyüteç, cetvel gibi değişik açılardan araçlardan yararlanırız derken herhangi bir tanım yapılmamış. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisine benzetme yapılmıştır? Daima kendini rüyalar aleminde hissediyordu derken yok. Zaman kısaldıkça heyecanı kat kat artıyordu. Yok. Öğrenmeyi çok sever, arı gibi gibi çalışırdı. Evet, arıya benzetmiş, cevap Ceyhan. Onunla muhabbet etmek hoşuma gidiyor. Burada da yok.
Bu cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı vardır? Genç piyanist onu dinleyen herkesi mest etti. Nasıl mest etti? Yok. Mest eden kim? Genç piyanist. Evet, bunun cevabı var. Ne zaman yok. Nerede yok. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Kıyafet seçimi insanlar için çok önemlidir. Amaca bağlı olarak giyim tarzının değiştiği bilinen bir gerçektir. Bir iş başvurusuna giderken giydiğimiz kıyafeti spor yaparken giymeyiz. Şimdi gideceğimiz yer giyim tarzımızı belirler olabilir. Dış görünüşümüz kim olduğumuzu anlatır? Hayır. Seçtiğimiz kıyafetlere rahatlık önemlidir? Hayır. Kıyafetler bize güven verir? Değil. Gittiğimiz yer, yani spora giderken başka, iş görüşmesine giderken başka. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalı. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde duygu içeren bir ifade vardır? Geçen hafta ailece Büyükada'ya gittik. İnsanlar burada ulaşımlarını bisiklet ve faytonlarla sağlıyordu. Biz de ailece bisiklet kiraladık ve bütün adayı bisikletle turladık. Bisikletle adayı gezerken çok eğlendik derken eğlenmek, evet burada bir duygu ifadesi söz konusu. Cevap D seçeneği olmalı. Bu metne en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir demiş. Erguvan, baklagiller ailesinden kışın yapraklarını döken bir ağaçtır. İlkbaharda erguvanın yaprakları çıkmadan çiçekleri açar. Çiçekleri salkımlar halinde olur. Erguvanın yaprakları yeşillenmeye başladığında çiçekleri meyve vermeye başlar. Fasulye görünümündeki meyvesinin kabuğu serttir. İçindeki tohumlar yassıdır. Meyveler kış boyunca ağacın üzerinde kalır. Şimdi ağaçların önemi değil, renkli çiçekler değil, erguvan ağacı. Evet, burada bu anlatılıyor zaten. Cevap Ceyhan. Meyve çeşitleri değil, cevap C seçeneği olmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç-sonuç ilişkisi vardır? Üniversite öğrencilerinin kitapları burada satılıyor, burada yok. Çocukların sosyalleştiği eski oyunlar günümüzde unutuldu, yok. Bu sene köyümüzdeki baraj fazlasıyla doldu, yok. Almanca öğrenmek amacıyla kursa gidiyor. Evet, burada bir amaç var. Cevabımız D seçeneği olmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna soru işareti konmalıdır? Bu hafta hava nasıl olacak galiba? Evet, soru soruyoruz. Dolayısıyla buraya bir soru işareti gelmeli. Cevap Adana. Elektrik gidince evdeki bütün makineler arıza yapmış. Nokta. Sınıf başkanlığı seçimi çok çekişmeli geçti. Nokta. Buraya gelmeyeli ne çok zaman olmuş. Ünlem işareti, bir şaşırma var çünkü. Cevabımız A seçeneği olmalı. Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Şimdi Avrupa'da derken özel isme çekim eki gelmiş ve ayırmış. Doğru. Dolar üzerinden derken dolar, euro, lira bunlar her zaman küçük yazılır. Büyük yazmış, yanlış. 2 numarada yanlışlık bulduk. Kredi kartı doğru. Türk lirası derken Türk doğru, lirası yanlış. Lirası da doğru. Pardon, özür dilerim.
Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinde ünsüz yumuşaması vardır? Şimdi bir bakalım. Bir cik, biricik, burada ünlü türemesi var. Söylemek, söylüyor, burada ünlü daralması var. Küçükcük, küçücük, burada ünsüz düşmesi var. Ancak kapak sözcüğünün sonunda dikkat ederseniz K sesi mevcuttur. Kapak. Sonra I ekini almış, K sesi yumuşak G'ye dönüşmüş. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi herhangi bir ek almamıştır? Ona derken o zamiri ek almış. Yolculuk derken yolculuk ek almış. Yaz günü derken gün günü ek almış. Çocuk sözcüğünde herhangi bir ek yok. Cevabımız C seçeneği olmalı.